Herkese merhabalar. Sanat ve Düşünce Söyleşilerinin ikincisiyle Sosyolog Profesör Doktor Zülküf Kara ile birlikteyiz. Bugün özne mes- meselesini tekrar konuşacağız. Hocama ilk sorumu sormak istiyorum. Hocam, düşünce ve sanatta özne meselesini konuşmak ve tartışmak bizim için neden önemlidir?
Bizim için esasında gündelik hayatımız içerisinde önem sıralamasına baktığımızda işte yeme içmeden tutun da barınma ihtiyacımıza kadar çok çeşitli ihtiyaçlar hiyerarşisi çıkarabiliriz. Fakat artık özne meselesinin bir parça büyük dalgaların kıyıya vurması gibi artık gündelik hayat denizi içerisinde büyük dalgalar artık bizim bu meseleyi ele almamız gerektiğine dair kıyıya vurmuş durumda. Bu bağlamda baktığımızda özne meselesini konuşarak esasında toplumu, değerler algısını, bir parça siyaseti, dini, tüketim alışkanlıklarını da konuşma e, gereği duymuş oluyoruz. Dolayısıyla biz özneyi konuştuğumuzda esasında gündelik hayat sosyolojisi içerisinde çoğu meseleyi de ele almış olacağız. Bu yüzden bu hafta söyleşilerimizin ikinci programında özneyi ele al- almak gerektiğini düşündüğümüz için bu hafta özneyi konuşalım dedik.
Özne meselesi bizim toplumu, sanatı, düşünceyi ele alırken bize şöyle bir zemin sunuyor galiba sizin söylediklerinizden anladığım kadarıyla. Sosyolojide toplumda bireyi, sanatta yaratıcıyı, yazarı daha iyi anlamak için bize bir felsefi altyapı sunuyor anladığım kadarıyla.
Elbette elbette burada özne meselesi sanatın konusundan tutun bahsettiğimiz gibi tüm e, insani olan çalışmaların içerisindeki herhangi bir form, şablon ya da aktör olma durumunda olabiliyor. Yani sanattan edebiyata, dinden felsefeye, oradan siyasete kadar bütün bu e, düşünce sistematiği içerisinde etkinlikler toplamı olarak düşünebiliriz özne meselesini. Dolayısıyla özneyi tartıştığımızda az önce söylediğimiz gibi e, bir e, yığın düşünce kümesini de konuşmuş olacağız.
Peki hocam, düşünce dünyasında, felsefede, sanatta ve toplumda ya da sosyolojide biz şu an yirmi birinci yüzyılda özneyi tasavvur ettiğimizde, düşündüğümüzde neyi ve kimi anlamamız gerekiyor?
E, esasında tartışma Descartes'la beraber başlıyor mesele. Düşünüyorum o halde varım cümlesi ya da e, mottosu üzerinden biz nasıl görünüyorum o halde varıma kadar geldik. Dolayısıyla Descartes'in esasında e, bize öğrettiği şey bu e, Kartezyen felsefenin ruh beden ayrımından başlamak üzere özneyi hayatın merkezine koyduğu mesele. Şu anda esasında öznenin bir görülüyor o halde varım meselesine kadar nesneleşme halini tartışıyoruz. Dolayısıyla bizim tartışma e, bağlamımız, belki zeminimiz, düşünüyorum o halde varım öznesinin nasıl görünüyorum o halde varım nesnesine döndüğü mesele.
Yani şunu mu anlamamız gerekiyor? İşte modernitenin başlangıcında şüphe etmediğimiz tek şey olan düşünüyor olmamızken bugün şüphe etmediğimiz tek gerçekliğin görülüyor olmamız olduğunu mu?
Elbette çok güzel ifade ettin. Burada e, şimdi Descartes bu sözü söylerken esasında özneyi hayatın merkezine koyarken özne burada e, düşüncenin temel bileşeniydi. Düşüncenin temel aktörüydü. Yani kendimi hissettiğim, düşündüğüm, fark ettiğim oranda varlığım toplumsallaşır demeye çalışıyor. Varlığımın biline, bilincine esasında kendi öznemi fark ederek başlıyorum. Fakat şu anda özne bu parça bir parça sentetik olarak ayrışmış durumda. Neye ayrışmış durumda? Bana göre ekrana ayrışmış durumda. Ya da ekrana bölünmüş durumda. Bunu nereden çıkarabiliriz? Bunu görülmenin artık ekran aracılığıyla bu kadar yoğun bir şekilde ortada ifşa olma durumu özneyi doğal olarak sentetik olarak ikiye bölmüş durumda. Özne ve ekran. Dolayısıyla ekrana bulun, bölünmüş özne artık nesne durumundadır. Dolayısıyla biz temel Descartes'in bahsettiği aktör özneden ekrana bölünmüş sentetik bir nesneye dönüşmüş durumdayız.
Peki hocam, sosyolojik olarak bunun ne gibi sonuçlarını şu anda deneyimliyoruz size göre?
Belki de sakıncası ne diyorsunuz değil mi?
Ya da sakıncası diyebiliriz.
Yani evet. Sakıncası şöyle, e, özne bu haliyle artık bencillik e, durumunda ve e, toplumsallaşma e, tarzı, toplumsallaşma biçimi e, ya da yaklaşımı zehirlenmiş görünmekte. Bunu nereden çıkarıyoruz? Bu kadar görünür olma hali esasında öznenin kendi beğeni mekanizmalarını da topluma dayatmasıyla paralellik arz ediyor. Dolayısıyla her görünme isteği esasında öznenin daha fazla toplumsallaşması, daha fazla toplumsallaşmayı zorlaması anlamına geliyor.
Sizi kesmek pahasına şöyle bir katkı yapabilir miyim?
Tabii tabii.
Bugün sosyalleşmenin yegane anlamının görülmek ve o görülme üzerinden onaylanmak olduğunu mu iddia ediyorsunuz acaba?
Aynen öyle. Dolayısıyla onaylanmadığı herhangi bir davranış, herhangi bir e, paylaşım söz konusu olmuyor. Burada onaylanma mekanizması esasında ekran aracılığıyla yine toplum oluyor. Fakat buradaki toplum e, bizim sosyalleşme biçimimizdeki, sosyolojik olarak sosyalleşme biçimimizde gerçekleşen fiziksel, görünür, yüz yüze ilişkiler toplamından bahsetmiyoruz artık. Doğrudan görünmeyen bir parça toplumun ekran tarafından emildiği yeni bir kitleden söz ediyoruz. Dolayısıyla öznenin kendini onaylama tavrı, tarzı fiziki sosyalleşmeden görünür olmayan, sentetik e, bir parça fraktal e, bir deneyime dönüşmüş oluyor. Yani ekran özne yutmuş durumda ve özne burada kendi onayını görmediği, bilmediği, duyumsamadığı kitle tarafından almış oluyor. Dolayısıyla yeni kitle esasında öznenin yeni onay merci olmuş oluyor.
Bunu da belki şöyle mottolaşmış bir sözcükle ifade edebiliriz. Like'lamak üzerinden.
Evet, aynen öyle.
Paylaştığınız fotoğrafın, YouTube'da paylaştığınız bir videonun ya da görüntünün ne kadar like aldığıyla ölçülüyor sizin toplumsallaşmanız ve onaylanmanız.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu like alma biçimi, beğenilme, onaylanma bize yeni bir habitus yaratıyor. Habitus neydi hatırlayalım sosyolojik olarak. Bütün beğenilerimizin, yatkınlıklarımızın, yaşam tarzımızın toplamıydı habitus kavramı. Dolayısıyla biz yeni bir habitusla karşı karşıyayız. Bu yeni habitusumuz dijital. Ee, ekran deneyimine dayanıyor az önce söylediğimiz gibi. Dolayısıyla yeni dijital habituslarımız bizim toplumsallaşmaya dair özne bileşenlerimizin temel zeminini teşkil ediyor. Şimdi e, bugün bir e, hocamızla tartışıyorduk bu meseleyi e, bu söyleşiden önce. Çok enteresan bir şey söyledi. Dedi ki kendini e, görebilen e, özne esasında görünür olmaya ihtiyaç duymaz. Çok beğendim bu lafı.
Hocam burayı tekrar edebilir misiniz?
Evet, kendini gören özne esasında görünme ihtiyacı duymaz. Şimdi görünme ihtiyacı esasında kendini görememeyle çok yakından ilişkili. Kendimize dönme meselesi görünür olma meselesiyle birlikte düşünülmesi gerekiyor. Şimdi bunun çok travmatik ya da patolojik bir örneğini söyleyebilirim. Ee, bu kovid on dokuzla beraber bizim toplumsal bağışıklık sistemimizde keskin bir yarılma oldu. Bu yarılma neydi? Panik. Ölme düşüncesi toplumsal e, olarak bir panik havası yarattı. Ve bu patolojik bir durum olarak ortaya çıktı. Nasıl tıpta patolojiyi bedenden bir parça alırsınız, onu laboratuvar ortamına sokarsınız ve hastalığı teşhis edersiniz. Esasında e, hayatın sonlanma paniği ya da düşüncesi toplumsal bedende patolojik yarılmalara yol açtı. Bunun temel sebebini düşündüğümüzde e, biraz belki, belki fenomenolojik düzeyde tasarladığımızda meselenin kişinin kendisiyle yalnız kalma korkusuyla çok yakından ilişkili olduğunu gördük. Yani kişi kendiyle baş başa kalma, yalnız kalma ihtimalini düşündüğünde, mesela bu evden çıkmama durumunu düşündüğümüzde işte beş gün, on gün e, diye e, sokağa çıkma yasaklarımız var biliyorsunuz. Dolayısıyla sokağa çıkamayan, e, toplumsallaşamayan birey kendiyle yalnız kalıyor.
Esasında bu çok iyi bir şans. Kendiyle baş, baş başa kalma, kendiyle yaşama. Az önceki sözümüzü hatırlayalım. Kendisini görme fırsatını tekrar yakalayan özne bir paniğe kapılıyor. Neden paniğe kapılıyor? Çünkü ilk defa kendisiyle bu kadar karşılaşıyor, yüz yüze geliyor. Fakat şunun farkına varıyor belki de. Kendisiyle karşılaştığında artık bu karşılaşma, karşılaştığı özne e, geçmişteki öznesi değil. Tam da ekrana bölünen, ifşa edilen, likelaymadan kendi onayını alamayan bir parça kendine yabancılaşmış özne. Hatırlayın, Marx kendine yabancılaşma meselesini nasıl ele alıyordu? Önce doğaya, sonra emeğe, sonra kendine yabancılaşmadan bahsediyordu. Fakat yeni bir yabancılaşma türüyle başa çıkmak zorundayız. Herkesten başlamak üzere söyleyebiliriz bunu. Hani kimseyi dışarıdan tutarak söyleyemeyiz bu anlamda. Herkes esasında kendine bir öteki olarak yabancılaşıyor. Yani tanımadığı bir özneyle baş başa aynı evde kalmak durumunda kalıyor. Dolayısıyla yeni karşılaştığı yabancı özne kendilik, kendilik bilincini tanımadığı bir şekilde, tanımadığı bir jargonla, tanımadığı bir dille, tanımadığı bir ekran aracılığıyla yeniden kurmuş oluyor diye düşünüyorum.
Evet, Covid on dokuz meselesini ben de size soracaktım zaten. Peki bu Covid on dokuz pandemisi deneyimi bizim özne meselesini ve toplumsal sosyolojik anlamda düşündüğümüz zaman bireyi ele alışımızı nasıl etkileyecek? Biraz daha açmanızı istediğim için bu soruyu soruyorum.
Evet, bu esasında e, hastalık sosyolojisi bağlamında düşündüğünüzde e, bu hastalık türü bizim e, öznenin bağışıklık sistemiyle toplumsal bağışıklık sisteminin nasıl eşgüdüm şeklinde ilerlemediğini gösterdi bize. Hatırlayalım, e, toplumsal beden nasıl kurulur? Toplumsal beden kültürler, örfler, adetler, inanç sistemleriyle ya da modern alışkanlıklarımızla kurulan bir örgüdür, bir desendir. Toplumsal bağışıklık sistemimiz. Bu bağışıklık sistemimizi ne hasara uğratır? Virüsler. İşte bu virüslerin tam olarak kendisi artık öznedir. Modern özne toplumsal bağışıklık sistemine saldıran bir virüs şeklinde hareket ediyor artık. Nereden anlıyoruz bunu? Çünkü bu kadar görünür olma arzusu, isteği, tarzı toplumsal bağışıklığı zorlayan, onun belki de beslenme mekanizmalarını tarumar eden yeni bir virüse dönüşmüş durumda. Yani birey kendine dönemediği her günde toplumsal bağışıklığı zehirleyen yeni bir virüs türü oluşturmaya başlıyor. Biz buna bencil özne diyoruz. Belki bu hafta bu meselenin zeminini de teşkil ediyor. Dolayısıyla e, Bu virüsle, kovid on dokuzla beraber sosyolojik olarak e, keşfettiğimiz şeyi söyleyebiliriz bu anlamda. Modern özne kendi kurulumunu artık toplumsal bağışıklık sistemine hasar verecek derecede zorlamaktadır. Bu bağlamda baktığımızda artık e, gerekçesiz, nedensiz iyilikler yapabilecek özneye doğru evrilmek zorundayız. Yoksa iş kötüye gidiyor diye düşünüyorum.
Peki hocam, bir yandan da hani biz toplumu düşündüğümüz zaman her zaman artı ve eksiği, çift kutuplu olmayı, zıtlığı beraber düşünmeyi de gerektiren bir şey toplum aynı zamanda.
Evet, evet.
Ben size şöyle bir şey, bir soru sormak istiyorum. Ee, bu kovid on dokuzla beraber karantina, eve kapanma, kısıtlanma, İngilizce'de lockdown dedikleri, aynı zamanda o bireyselleşme, bireyleşme dediğimiz şeyi de daha da radikalleştirmiyor mu?
Hı hı hı.
Şu, şöyle bir örnekle bunu örneklemek istiyorum. Ee, söz gelimi hepimiz haftalarca, günlerce kendimizi izole ettik. Akrabalarımızı, annemizi, babamızı bile görmedik. Bu bir, bir müddet sonra bizim o zaten deneyimlediğimiz bireyselliği, bireyselleşmeyi daha da radikalleştirmeyecek mi acaba?
Esasında evet, radikalleştirir ama bizim peşinde olduğumuz soru şu: kişi bu kadar bireyselleşmişken kendisiyle neden baş edemiyor? Ya baş, baş, baş başa kalamıyor. Çünkü e, kişinin bireyselleşmesi için topluma ihtiyacı vardır. Toplum olmadan kişi kendi bireyselliğini gerçekleştiremez. Bir parça bencilliğini de gerçekleştiremez.
Bauman'ın dediği gibi bireyselleşme toplumsal bir olgudur çünkü.
Olgudur tabii. Dolayısıyla iki kişinin, üç kişinin olduğu yerde bencil bir özne oluş, oluşabilir. Kişinin tek başına kaldığı yerde bencil özne kurulabilir mi? Kurulamaz. Dolayısıyla en fazla ötekini fark ettiği, kendi ötekisini fark ettiği bir özneyle baş başa kalmak zorunda. Bu anlamda mesela yüz nakli yapıldığında da aynı problem vardı. Başkasının yüzünü başka birine transfer ettiğinizde kişi aynı bedende farklı bir yüzle beraber olmuş oluyor. Dolayısıyla kendi içerisine, kendi öznesine başkasının yüzüyle yabancılaşmaya başlıyor. Aynen böyle kovid on dokuzla beraber biz kendi yüzümüze, kendi ötekimizle beraber yabancılaşmış oluyoruz. Ee, dolayısıyla buradaki kurulan özne, Descartes'tan itibaren hatırlayalım tekrar, modern özne kurulumu artık hastalıklı bir özneye dönüşmüş durumda. Bu hastalıklı özne işte kimi zaman öğrencidir, kimi zaman akademisyendir, annedir, babadır, şehirde kentli bir e, göçebedir, fark etmez. Dolayısıyla meselenin e, tartışma zemini tam da buradan itibaren öznenin kendisine, e, topluma e, ve bir parça e, bilincine yabancılaşması söz konusu. Ve temel tartışma noktası da buradan devam etmektedir diye düşünüyorum. Evet.
Peki bir parça da madem ki konumuz e, özne meselesi, özne meselesini ele alırken bunu dinsel e, alandan ayrı bir şekilde düşünemeyiz.
Evet.
Bu özne meselesini ele alırken dinsel olanı nasıl ele alabiliriz hocam?
Şimdi belki e, genelde şöyle bir tartışma da var ya, dini tipolojiler kurulurken işte din nedir, dinsellik nedir? Din esasında kaynağını vahye dayandıran bir metinle de, bir kutsal metinle de e, örülen ve gündelik hayat sosyolojisi içerisinde sirayet eden e, bir inanç biçimidir. Fakat dinsellik dediğimiz şey onun sosyolojik gerçekleşme biçimidir ya da sonuçlarıdır. Dolayısıyla din ve dinsellik arasında iki temel kavram farklılığı var. Şimdi özneyi tartışırken elbette bu ideolojik angajmandan, ideolojik repertuardan uzak bir e, tanımlama söz konusu değil. Yani bir Marksist için özne farklı bir tanımlamaya aittir. Bir Hint felsefesine ait inanan için farklıdır. Japon kültüründeki özne farklıdır. Ee, işte bir Müslüman için farklıdır, Hristiyan için farklıdır. Bizim için en ilginç olan şey şu, özne artık modern zamanlarda kapitalizmin arzusunu satın aldığı ekran aracılığıyla artık eşitlenmeye yakın bir özne durumundadır. Yani az önce söyledik, beğenilme arzusu o kadar fazla ki artık bu ideolojileri, düşünceleri, inanç sistemlerini de aşan, belki bunları görmezden gelen yeni bir tipolojiye doğru evrilmiş durumda. Örneğin İslam kültüründe mesela e, bu öznenin karşılığı e, belki şeydir, hani insanlık e, sıfatını tanımlarken tasavvufta bu özellikle çok tartışmalı bir konu. İşte nefsin dereceleri vardır. İşte nefsi emmareden başlar, nefsi mutmainne, nefsi radiyeye kadar ilerler. Dolayısıyla oradaki özne, insan kurulumu tamamen iyilik ve kötülükle arasındaki mücadele üzerinden yürür. İyilik ve kötülüğe yaklaşım tarzları e, onarıldıkça, iyileştikçe nefis kendi bencilliğinden sıyrılarak o aşamaları kat be kat devam eder ve en son işte e, insanın kamil olma noktasına varır. Fakat modern öznenin böyle bir sıkıntısı görülüyor. Modern özne kendini gerçekleştirmek istediğinde bu tarz bir sürece e, giremiyor, artık zorlanıyor. Elbette bu zorlanma biçimi çeşitli deneyimlerle, kentsel deneyimlerle, aidiyet mekanizmalarını yeniden harekete geçirerek üstesinden gelinebilecek, kontrol edilebilecek bir zemine çekilebilir. Örneğin modern özne sıkıldığında iyi bir sinema filmi izlediğinde rahatlayabilir. İyi bir kitap okuduğunda, bir tabloya baktığında, bir sanat galerisine gittiğinde de tatmin olabilir. Ya da kendini gerçekleştirdiğini düşünebilir. Fırça darbeleriyle yeniden gündelik hayatını onarabilir. Bir yığın tedavi etme biçimleri olabilir. Fakat bu bir problem mi? Bu da tartışmalı. Yani modern özne, biz burada çok problemli, çok sıkıntılı bir özne tipolojisi çizmek istemiyoruz. Bu ayrı bir mesele. Fakat Ee, ekran deneyimiyle beraber az önce söylediğimiz gibi düşünüyorum o halde varım öznesinden, paylaşıyorum, beğeniyorum, görülüyorum o halde varım nesnesine nasıl dönüyoruz?
Görülüyorum.
Bu mesele bence çok tartışmalı ve bu meselenin e, gündemde artık sıklıkla e, tartışılması ve deneyimlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu bizim için çok önemli.
Tam da şu anda belki bir, e, bir parça bizim de durumumuzu örnekleyen bir şey. Bugün biz YouTube gibi popüler bir alanda ve son derece bireyselleşmiş, bireyselleştirilmiş bir alanda bugün özne meselesini konuşuyoruz ve bunu e, teorik anlamda ele alıyoruz.
Evet.
E, bu konuda ne demek istersiniz? Mesela YouTube'a böyle teori, YouTube'u teoriye açmak ya da YouTube'u felsefi bir alan haline getirmek, e, bu bizim söyleşimiz bağlamında.
Esasında biz e, problemi konuş...
Çünkü çok görülen bir şey değil, çok yaygın bir şey değil, bir parça istisnai bir şey de yapıyoruz.
Evet. Evet, doğru. Esasında biz problemi e, kendi aramızda konuşurken yine ekrana teslim ediyoruz. Yani yine biz problemi ne üzerinden konuşuyoruz? Ekran üzerinden konuşuyoruz. Yani ekran yine bizim tartışma zeminimizi ele geçirmiş durumda. Aktarma biçimimi, aktarma biçimimiz artık ekran aracılığıyla oluyor. Yani ben burada yeni bir terminoloji denemesi yapmak istiyorum. Yeni bir kavramsallaştırma denemesi. Ekran özne ya da özne ekran. Dolayısıyla özne ekrandan kendi problemini sıyıramamış durumda. Yani biz bu meseleyi konuşuyoruz ikili olarak. Fakat bunu toplumsallaş, nasıl toplumsallaştıracağız? Ekran aracılığıyla toplumsallaştırıyoruz. Dolayısıyla bizim her deneyimimiz, söylemimiz ya da kurduğumuz dil yine ekran aracılığıyla taşınmış durumda. Burada belki e, Baudrillard'ın tabiriyle fraktal özneden kurtulmamız gerekiyor. Ne demek bu? Değiş tokuş ettiğiniz şey hiçliğe denk gelmemeli. Anlama denk gelmeli. Eğer biz bu anlam kümesini konuştuğumuz şeyler meselesinin zeminini, background'ı yaparsak meseleyi çözmüş oluruz diye düşünüyorum.
Son soru olarak belki şöyle e, kışkırtıcı bir soruyla bitirebiliriz hocam.
Sizden başka bir şey beklemiyor zaten. <laughs> Evet, buyurun.
Sizce yirmi birinci yüzyılda ya da post-truth çağında ya da postmodern çağda öznenin ölümünden bahsedilebilir mi?
Evet, bence de düşünülebilir öznenin ölümünden. Ee, öznenin ölümü derken aklıma şey geldi. Bu modern özne kurulurken esasında Batı felsefesinin ya da medeniyetinin de e, düşünce sistematiğini hatırlamak lazım. Mesela Batı'da modern özne iki kült ölüm üzerinden kuruldu. Birincisi İsa'nın ölümü, ikincisi Sokrat'ın ölümü. Sokrat'ın ölümü esasında e, sıradan insanların e, erdemi, bilgiyi, düşünceyi ele geçirerek onu öldürmesi olarak e, metaforlaştırılmıştır. Yani Sokrat'ın temel derdi neydi hatırlayalım. Sokak sokak dolaşıp insanlara iyiliği, erdemi anlatıyordu. Fakat iyiliği, erdemi anlattıktan sonra ne oldu? Öldürüldü. İyilik ve erdemliliğin karşılığı ölüm olarak oldu. Fakat Batı medeniyeti bu ölümü unutturmamak için Sokrat'ın ölümü hep gündeme getirir. İkincisi İsa'nın ölümüydü.
Hazreti İsa da aynı şekilde insanlara e, pagan kültüründen uzaklaştırmak, gerçek olana tapınmak, iyiliği, güzelliği ve en önemlisi sevgiyi toplumsal zemine çakmak için büyük uğraşlar verdi. Fakat insanlar bu iyiliğe karşılık çarmıhla karşılık verdiler. Dolayısıyla Eflatun da bu mirası alarak esasında sıradan insanların asla yönetime gelmemesi gerektiğine ilişkin felsefi tavrını, felsefi denklemini kurarak e, toplumu kimin yönetmesi gerektiğini söylüyor. Toplumu elbette ki bilgen, bilgin insanların, filozofların, filozof kralların yönetmesi gerektiğini söylüyor.
Filozof kral.
Dolayısıyla İsa'nın ölümüyle Sokrat'ın ölümü iki büyük kült olarak modern öznenin kurulumunda genel olarak e, tasarlanmıştır. Nasıl kurmuştur bu? Bu iki ölümü hatırlayarak esasında modern özne düşünüyorum, tasarlıyorum, o halde varım. Dolayısıyla bu ölüm Batı medeniyetinde, Batı felsefesinde daima revaçtadır ve hafızada yer almıştır. Bu iki ölümün e, yansımaları İslam kültüründe daha farklı olmuştur. Uzak Doğu dinlerinde daha farklı olmuştur. Çünkü her medeniyet esasında her kültür baş döndürücüdür bence. Öznenin başını döndürür. Nasıl başını döndürür? Çünkü medeniyetler ya da kültürler özneye hafıza dayatırlar. Metaforlar dayatırlar. Hikayeler dayatırlar, kıssalar dayatırlar. Dolayısıyla özne kendi bedeninden başlamak üzere kendini inşa ederken bu dayatılan şeylerden uzak duramaz. O halde bu uzak duramadığı şeylerin toplamı ya da kümesini yeniden kurmak zorundadır. Yeniden tasarlamak zorundadır. Katılıyorum, modern özne artık kendi ölümünü ekran aracılığıyla gerçekleştirmiş durumda diye düşünüyorum. Gerçekliğine, kendiliğine dönmesi mümkün mü? Belki bunu daha sonraki programlarda tartışabiliriz. Ama en azından şu anda fotoğrafı çekmek ve temel tartışma zeminimizi modernlik, özne ve ölüm üzerinden gerçekleştirebilir diye düşünüyoruz. Evet.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir dahaki programda görüşmek üzere.